İsrail'in ablukası altında olan Gazze'de koşullar giderek ağırlaşıyor. Türkiye, İsrail ablukası altındaki Gazze'ye insani yardımların ulaştırılması için uluslararası alanda yoğun girişimlerde bulunuyor. Bölgedeki son durumu Kızılay Mısır Ekip Başkanı Selçuk Öztürk TV100 yayınında anlattı.
Türk Kızılay'ı ekibi olarak ayın 13'ünde ülkemizden hareket eden askeri uçaklarla El Ariş Havalimanı'na indik.
İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ediyor. Türkiye bölgeye insani yardımların ulaştırılması için yoğun bir çaba sarf ederken bölgedeki son durumu Kızılay Mısır Ekip Başkanı Selçuk Öztürk TV100 yayınında anlattı.
13'ünde ve 14'ünde Türkiye'den gelen 3 tane uçağımızı karşıladık ve El Ariş'te bulunan depolara Mısır Kızılay ile işbirliği halinde çektik. O günden bugüne bölgedeki haliyle sıcak durumu biz de takip ediyoruz. Akabinde Kahire'deki ikili görüşmelerimizi ve resmi görüşmelerimizi yapmak üzere geldik ve buradan süreci Mısır Kızılay'la ve ilgililerle, elçiliğimizle birlikte takip ediyoruz.
Öztürk, Refah sınır kapısından yardımların geçişi konusunda yaşanılan sıkıntılara da değindi. Yardımlar Gazze'nin ihtiyacına göre okyanusta bir damla dedi.
Kapı açılışı beklenenden geç oldu. Geç olmasıyla birlikte aynı zamanda da istenilen kemiyette ve adette henüz değil. Şu ana kadar geçen araç sayısı çok kısıtlı. Gazze'nin ihtiyacına göre yani okyanusta bir damla diyebileceğimiz miktarda. Tabii şu anda insani yardım için öncelikle evet gıda, gıda dışı, su gibi ihtiyaçlar söz konusu. Fakat şu anda Gazze'nin en büyük ihtiyaçlarından biri de yakıt meselesi bildiğiniz gibi.
Öztürk, Mısır'daki zirveden sonra yardımların geçişi daha kolaylaştı ancak hala yeterli değil dedi.
Tabii İsrail'in buradaki yardımların içeriye girişiyle alakalı yaklaşımı ister istemez bütün dünyadan gelen yardımların nezdinde ciddi bir problem oluşturuyor. Temennimiz bu durumun sahada geçerliliğinin çok olmaması ya da uzun sürmemesi ve yardımların Mısır üzerinden Gazze şeridine ulaşması ve oradaki ihtiyaç sahiplerine zamanında ulaşması.
Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, 51. Asya Pasifik Haber Ajansları Birliği konferansına katıldı sevgili izleyenler. İsrail-Filistin çatışmasında yapılan dezenformasyona değindi. Bilgi savaşlarının bu çatışmada yeni bir cephe haline gelmesini engellemek için var gücümüzle çalışıyoruz dedi.
We work to impede
Enformasyon savaşlarının bu çatışmada yeni bir cephe haline gelmesini engellemek için çalışıyoruz.
this conflict. Initial data reveals that
İletişim Başkanı Altun, İsrail-Filistin çatışmasında dezenformasyonla mücadelelerini böyle anlattı.
74% of disinformation is not.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Anadolu Ajansı ev sahipliğinde düzenlenen 51. Asya Pasifik Haber Ajansları Birliği konferansına katıldı.
74
Dezenformasyonun İsrail-Filistin çatışmaları sırasında belirgin hale geldiğini anlattı.
We have to be vigilant. Our collective aspiration, I believe, should be society grounded in
İsrail-Filistin çatışmasında dezenformasyonla mücadele merkezimiz, dezenformasyon ve yalan bilgilendirme kampanyalarının ifşa edilmesinde kritik bir rol oynamaktadır.
every unchecked piece of
Bilgi savaşlarının bu çatışmada yeni bir cephe haline gelmesini engellemek için çalışıyoruz.
every baseless rumor foundation.
Başkanlığımızın bu çalışmaları son derece takdire şayan ve değerlidir.
To remain insensitive in the face of misinformation,
Altun, dezenformasyonla mücadelenin tek başına yapılamayacağını da vurguladı.
we must question.
Birlikte hakikat ülküsünü savunmalı ve sistematik dezenformasyon kampanyalarına dirençli bir şekilde karşı durmalıyız.
This is crucial if we are truly fighting for truth.